Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin orta halli ekiplerinden Wolverhampton ile ligin beklentilerin altında kalan dev ekiplerinden Chelsea karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Wolverhampton, deplasman ekibi Chelsea'yi ağırlıyor. Ev sahibi Wolverhampton şu ana kadar fena bir oyun oynamadı ve ligde kalma konusunda rahat görünüyor. Deplasman ekibi Chelsea ise toparlanmaya çalışıyor fakat halen daha tam olarak istenen seviyede değil. Yine de ben Chelsea'nin bu deplasmanda favori olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta yetmiş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.